Hazır mısın kanalına ve kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Duyduğunuzda şaşıracağınız 15 garip gerçek. En yakın oldukları noktada, Rusya ve Amerika'nın birbirlerine uzaklıkları 4 kilometreden daha azdır. Bir gün içinde yeryüzüne 8,6 milyon yıldırım düşmektedir. Suudi Arabistan gibi geniş toprakları olan bir ülkede herhangi bir şekilde akarsu bulmak maalesef olası değildir. İçme suyu deniz suyunun arıtılmasından ve yeraltı kaynaklarından temin edilmektedir. Kahve, dünya genelinde, ticareti en değerli ikinci üründür. Birinci ise tahmin edebileceğiniz gibi petroldür. Penguen yüzebilen ama uçamayan tek kuştur. 3 milyonun üzerindeki göl Kanada'nın %9'unu kaplamaktadır ve dünya üzerinde bulunan tüm göllerin %60'ından fazlası Kanada sınırları içerisinde yer almaktadır. Dünyadaki tüm sular bir küre olarak bir araya toplansa, bu kürenin çapı 1384 kilometre civarında olur. Bu, Satürn'ün uydusu Tetis kadar büyüktür. Fotoğrafta büyük mavi küre dünyadaki tuzlu suları, küçük küre ise tatlı suların toplamını gösterir. Dişi kutup ayıları normalde 4 veya 5 yaşında bebek sahibi olmaya başlar. Ortalama Türk erkeğinin ayakkabı numarası 42'dir. Bir insan yılda ortalama 1460 rüya görür. Bu gecede 4 rüyaya denk gelir. VY Canis Majoris adlı yıldız bilinen en büyük yıldızdır ve Güneş'in 1 milyon katından daha büyüktür. 1 kilogram bal elde etmek için yaklaşık olarak bir arı neredeyse 1 milyon çiçekten polen toplar. Bukalemun renk değiştirebilen tek hayvandır. Yetişkin bir ayı bir at kadar hızlı koşabilir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve dilerseniz Hazır mısın kanalına abone olmayı unutmayınız.